Merhaba arkadaşlar, Farsça Dikte çalışmasına hoş geldiniz. Bugün G harfini beraber işleyeceğiz. G harfi gördüğünüz gibi bu şekilde yazılıyor. Üzerinde bir nokta var. Eğer olmasaydı bu K olarak okunuyordu. Daha önce görmüştük. Şimdi sözcüklerimize bakalım. Sak, sak köpek demek. Bozorg, bozorg, bozorg büyük demek. Kardeş, kardeş gezi, gezme anlamında kullanılıyor. Kardeş. Gork, gork kurt demek. Ber, migeşten dönüyorlardı. Bir fiildir bu. Bergeşten fiili. Çekilmiş şimdiki zamana göre. Dönüyorlardı. Goft söyledi. Gusfend, gusfend kuzu demek. Gusfenna kuzular. Gari, gari araba demek. Yolcu arabası, karavan anlamında da kullanılıyor. Sengin, ağır demek. Gom, kayıp demek. Amuzgar, öğretmen demek. Daniş Amuz vardı mesela, öğrenciydi. Amuzgar ise öğretmen. Amuz, Gareşan. Aynı sözcüklerde bu sefer iyelik ekiyle çekildiğini gördük. Amuz Gareşan, onların öğretmeni. Neredeyiz? Evet. Sepas Gozari. Sepas normalde teşekkür. Gozari ise teşekkür etme anlamında isim. Sepas Gozari. Sepas. Sepas. Hayır yazdım. Gozarim. Yanlış yazdım. Pardon, şuradaki peltek Z olarak yazdım. Yanlış yazdım burayı. Normal Z bu. Sepas Gozari bu. Sepas Gozarim. Burada ise Sepas Gozarim, yani biz teşekkür ederiz. Daha doğrusu hani müteşekkiriz dersek daha uygun olur. Böyle bir kullanım var burada. Sepas Gozarim. Gorbe, gorbe kedi, gav, büyükbaş hayvanlar için kullanılır. Sığır, inek, öküz için falan. Gav. Berk, yaprak. Ve engur, engur üzüm.
Neredeyiz? Gandom, buğday, gandom. Digeran, diğer, diğer, başka, digeran ise diğerleri, başkaları. Dik, kazan demek. Çamaşır kazan mesela. Yek diger, yek diger, yani bir diğeri, yek diger. Birbirlerinin anlamı da var. Yek diger. Bozork yine gelmiş. Kaşank, kaşan güzel demek. Ziba vardı. Yani anlamda. Kaşan, ziba. Renk, renk. Bildiğimiz sözcük. Germ, sıcak. Germter, daha sıcak. Kuş, kulak. Begirent, giriften fiilin çekimli hali, istek kipinde begirent, tutsunlar, adı alsınlar anlamına da gelir. Yakalasınlar. Çok anlamda kullanılıyor bu giriften fiili. Migirim, alırız, alıyoruz, tutuyoruz. Griftim, griftim, aldık. Bakın bu şimdiki zaman çekimi, bu da geçmiş zaman çekimidir arkadaşlar. Dediğim gibi Farsça'da fiiller iki kök şeklinde kullanıldığı için böyle biraz benzetebilirsiniz. O yüzden kafanız karışmasın. Miguyem, miguyem söylüyorum. Ha, pardon, miguyem ben söylüyorum. Ama orada bir i var bir de. Miguyim biz söylüyoruz. Burada öyle yazılmış. Zendegi, zendegi yaşam, hayat anlamında. Zenk, pas. Bergeşten döndüler. Sitare, sitare normalde yıldız demek. E sesiyle bittiği zaman an geldiğinde genelde bu E düşüyor ve böyle olmuyor ama G geliyor oraya. Böyle yani Farsça'da böyle bir kural var. Sadece E sesiyle bittiği zaman çoğul eki an, gan diye yazılıyor. Diğer kelimeler böyle değil. Hani A ile bittiği zaman ya da U ile bittiği zaman G harfi gelmiyor. Evet, yani o da bir kaynaştırma. Yani G de burada bir kaynaştırma görevi görüyor aslında. Starigan yıldızlar oldu. Goftent Goftend söylediler. Perendegan, bakın yine perende kuş demek. Çoğul eki geldi. Bu S sesi düştü. Perendegan. Kuşlar. Yani yazımda düştü. Tabi söylerken düşmüyor. Perendegan yine diyoruz biz onu. Yazımda düşüyor. Çünkü yazımda o kısa ünlü ya. Kısa ünlü olduğu için harf geldiğinden dolayı düşüyor. Ama sonda olduğu zaman E ile muhakkak yazılıyordu. Rastgu. Rastgu ise yani doğru söyleyen, dürüst anlamında kullanılıyor. İki kelimeden oluşan bir kelime. Rastgu. Doğru söyleyen, dürüst diyebiliriz. Şimdi derse G demiş. Yani G dersi direkt burada da böyle vermiş. Neymiş? Der Rusta, köyde, asp, asp at demek. Asp, ordek, ördek, boz, keçi, gav, gav inek dedik. Gusfend, kuzu, gusfend ve nokta nokta, nokta nokta, der kenare rustayı, derkener rusta. Şimdi rusta köy demek, rustayı köylü. Rustayı yan. Şimdi oraya ne geliyor? A geliyor. Rustayı yan. Köylülerin yanında zendegi, zendegi mikonend yaşıyorlar. Zendegi kerden yaşamak. Zendegi mikonen yaşıyorlar. Demek ki köyde at, ördek, keçi, inek, kuzu nokta nokta köylülerin yanında yaşıyorlar. Evet. Beraye yukarı getirelim. Beraye dersi G. Yani G dersi için amuzgar. Amuzgar neydi? Öğretmendi. Pardon, yanlış yazdım burayı. Amuzgar. Daniş Amuzan. Daniş Amuz neydi? Öğrenciydi. Daniş Amuz. Daniş Amuzan öğrencileri ra. Öğrencileri B E A ismini E hali ve Gavdari. Bakın gav neydi? İnekti. Gavdari daşten'in geniş zaman çekimi dar, sahibi olmak. İnek sahipliği ya tabi inek bakımı, ineklerin bakıldığı yer ya da inekçilik, besicilik falan deriz ya. Buna benzer bir anlamı var. Nereye götürmüş? Begavdari board. İneklerin bakıldığı yere de söyleniyor. Öyle diyelim. İneklerin bakıldığı yere götürdü. Kim götürdü? Öğretmen. Ne için götürdü? G dersi için götürdü. Kimi götürdü?
Danış Amuzan öğrencileri nereye götürdü? İşte bu inek bakılan yere götürdü. Oradan götürmek. Danış Amuzan, Danış Amuzan öğrenciler poşti ser. Poşti ser arka demek. İkisi beraber. Poşt zaten arka, poşti ser kafa, poşti ser ense anlamında da kullanılıyor. Burada tabii arka anlamında. Poşti ser hem demişler çünkü birbirlerinin. Poşti ser hem birbirinin arkasında ve be tertip ve sırayla. Be tertip sırayla anlamına gelir. Be tertip istadent. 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 İstadent durmak, durdular. Öğrenciler birbirlerinin arkasında ve sırayla durdular. Yani sıraya geçmişler belli ki. Karar but. Karar but. Karar but daha önce de gelmiş. Karar est gelmişti. Karar est gelecek zaman yapısı ecek acak. Karar but ise gelecek zaman geçmişteki yapılmış, hani ecekti, yapacaktı, edecekti anlamı var. Karar but olacaktı. Ecekti, acaktı anlamında. Karar but ne olacaktı? Danış Amuzan öğrenciler ne olacaktı, ne yapacaktı? Danış Amuzan der morade der morade ikisi beraber ile ilgili, ikisini beraber alıyor. Burada der sadece D olarak almıyor. Der ikisini beraber kalıptır bu. Kalıp ifadedir. Der morade gav yani inekle ilgili öğrenciler bakalım ne yapacakmış? Yek. Yek nokte. Nokte burada husus bir özellik yapıyor. Yek nokte beguyant. Beguyant. Ne diyor yani? İşte ecekti, acaktı, beguyant söylesinler, söyleyeceklerdi. Söyleyeceklerdi. Öğrenciler inekle ilgili bir husus, bir özellik söyleyeceklerdi. Evet, hemen söylemişler. Her biri birer cümle söylemiş. Nameş ismi, onun ismi, gav ismi inektir. Yek ferzend de kuçek daret. Yek ferzend evlat demektir. Küçük küçük, yani bir küçük evladı vardır. Bir küçük evlada sahiptir. Ez şir, şir süt demek. Ez şirian onların, onun sütünden. Ez şirian onun sütünden. Kere, kere neydi? Yağ demekti. Yağ. Peniri, peynir.
Niye harf değişiyor? Peyniri. Bakın. Normalde peynir aslında. Fazla yazmış ama. Peynir, hame kaymak demek. Krem anlamında da kullanılıyor. Serşir, serşir de kaymak demek. İkisini bir arada kullanmış. Serşiro biraz daha ayrı yazdım bunu. Birlikte yazınca yanlış gördü. Ve nokta nokta, evet, ne yapıyormuş? Dorost. Dorost. Evet. Hazırlanır. Yani onun sütünden yağ, peynir, kaymak vesaire ne yapılır? Hazırlanır. Devam edelim. Az yok, yanlış dedim. Der şoh. Şoh zeden. Şoh da önceki metinde karşımıza çıkmıştı. Şoh pulluk, saban anlamına geliyor. Şoh zeden ise pullukla sürmek, yani tarlayı sürmek. Der şoh zeden zemin, yeri sürmek. Der şoh zeden zemin. B ma komek mikonet. İşte yeri pulluklamada, yeri sabanla sürmede bema bize, komek mikonet bize yardım ediyor. Komeklerden yardım etmek. Ez puste bedeneş çerm mu spes puşak ki germ dorost mikonent. Burada ne diyor? Şimdi post yani deri, cilt, beden, o bedeninin yani onun bedeninin postundan deri ve sonra da daha sonra da kuşak, giysi, kıyafet. Kuşak germ, sıcak giysi ne yapıyorlarmış? Dorost mikonen hazırlıyorlar. Evet. Öğrenci her biri bir özellik söylüyor ya, devam ediyorlar. Guşteşra, guş neydi? Et demek. Guşteş etini, guşteş ra etini, mihorim, hordan fiili, mihorim yiyoruz. Etini yiyoruz. Ama yanlış yazdım. Mihorim.
Çon rengi goşt, yani goşt diye yazılıyor, goşt diye okunuyor. Rengi goşt, goşteş, goşteş, kırmızı, kırmızı est. B an goşt kırmızı, goşt kırmızı, goşt kırmızı miguyand, miguyand. Şimdi daha önce bu çon çok gelmişti. Çon dedik ki çünkü anlamına geliyor. Ama bazen dığı için anlamında da kullanılıyor. Yani çünkü bunu başa almış. Rengi guşteş, etinin rengi kırmızı olduğu için bir an ona kuşti kırmızı, ona kırmızı et diyorlar. Evet. Amuzgar öğretmen, amuzgar. B tek tek danış, tek tek yani her birini tek tek. B tek teki danış amuzan öğrencilerin her birine yani tek tek aferin goft. Aferin goft, aferin dedi. Evet. Amuzgar öğretmen öğrencilerin tek tekine yani öğrencilerin her birine aferin dedi. En sondaki özel kelimeler geliyordu. Neydi seng? Taş demekti. Sengin ağır demek. Taştan türetilmiş yani taş gibi ağır hani denir ya Türkçe'de de. Sengin ağır. Germa. Germ sıcak demek. Germa ise sıcaklık. Migiret alır, tutar gibi. Beguit söyleyiniz. Beguit. Çegune nasıl, ne şekilde. Goft dedi. Zindegi yaşam. Gavdari inek bakımı, besicilik diyebiliriz. Kuşt et. Miguyent söylüyorlar. Abguşt. Abguşt ise bir yemektir. Yemek çok meşhur bir yemek. Etli bir yemek tabii. Abguşt. Evet. Bu şekilde arkadaşlar bu dersi de burada bitirmiş olduk. Bir diğer dikte çalışmasında görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.